Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber devremlerin en tehlikeli ve kan dondurucu olayı olan Kanlı Ayak olayı hakkında konuşacağız. Kanlı Ayak olayını bilmeyeniniz yoktur. Gerçekten dehşet saçıcı bir olaydı. Ama önce videomuza giriş yapalım. Hem de benim tarzımla. Yıl bin dokuz yüz altmış ikiyi gösterdiği zamanlarda Efe Kararius ve arkadaşları eğleniyorlardı. O zamanlar hip hop kültürüne merak sarmışlardı. Kendi aralarında freestyle atarken Efe Kararius bir şey söyledi. İşte bu her şeyi yokuşa sürecekti. Ananın amına ayağımı hiç sokmadım demişti. Ve bu hiç korkunç değildi. Gayet komikti onlar için. Hepsi gülüp eğlendiler. Gülerken karınları bile ağrımıştı. O kadar, o kadar komikti ki arkadaşları bir anda gülmeyi kesip sikişmeye başlamışlardı. Efe Kararius bu olaydan çok mutlu olmuştu. Çünkü arkadaşları ona her zaman gülmezdi. Efe Kararius o günden sonra evine gitti. Aylar ve yıllar geçti. O çok değişti. Bir gün çoraplarını çıkardı. Yatağına uzandı. Tavana bakarken şöyle düşündü. Bu şakayı gerçekleştirirsem ne olur? Yoksa, yoksa ben arkadaşımın anasının amına ayağımı mı sokmalıyım demişti. Ve evet, her şey böyle başladı. Efektarius o gün evden çıktı ve etrafına baktı. Dedi ki evet, bunu yapacağım. Artık buna tamamen karar vermişti. Sarrandaki köyüne gitti. Orada arkadaşı olan Ekine Manakanus'un evinin önüne gitti ve orada beklemeye başladı. Bu sırada Rüzgar Katatito eve yeni gelmişti. Çünkü o dışarıda arkadaşlarıyla geziyordu. Ve kapıdan içeri girdikten sonra Efe ona baktı ve gülümsedi. Ve hemen arabanın arkasına saklandı. on dakika sonra evdeki bütün ışıklar sönmüştü. Efe, Efe eve girmenin yolunu arıyordu. Gitti ve camın açık olduğunu fark etti. Camdan içeri girdi. Ayaklarını hazırladı. Ayak parmaklarını kıtlattı. Etrafına baktı ve evet, Ekin'in anasının odasını bulmuştu. Ve yanında babası da yoktu. Efe bu durumdan çok mutlu olmuştu. Ayakkabılarını çıkardı. Onun anasının amını açtı. Ve anasının amına ayağını soktu. Bu durum her neyse, bu durum hiç ama hiç komik değildi. Çünkü Ekin'in anası bu durumdan sonra şok geçirdi ve hayatını kaybetti. Bu sırada odaya giren kişi. Her neyse, hikayenin devamını daha sonra anlatacağım.